40 senedir bu şirketin içindeyiz. Gelip gidiyoruz. 20 günde çalışan fabrikayı ne yaptı? 120 güne çıkardı. Böyle bir çalışkan insan köy, şehir, ilçe, Diyarbakır, Mardin her tarafı gezdi. Niye? Fabrikanın üretim yapması için. Ama bu üretim zamanında böylesi çalışkan bir insanın, bir müdürün görevden almasına karşıyım. Sayın değerli basın mensupları, bunu yetkililere ulaştırın. Birkaç kişinin çıkarı için bu iş yerimiz böyle verimli haldeyken verimsiz hale gelmesin. Çünkü niye? Görüyorsunuz şeker şirketlerinin durumunu. Bundan önce gelip de bu şeker şirketi özelleşsin. Evet, özelleşsin. Ama bugün kendileri gelip de müdürümüze bulaşmışlardır. Biz hiçbir zaman bunu kabul etmiyoruz. Gerekenin yapılması için gerekli yerlerden rica ediyoruz.
Ben de buranın elemanıyım. Şu an emekliyim. 25-30 yıl görev yaptık. Daha önceki müdürlerimiz arkadaşlar bilir. Bunu herkes de bilir. Hep zarara uğrattılar. Bu adamın iyi çalışması, başarılı çalışması, fabrikaya aşık olması acaba suç mudur? Biz müdürümüzü geri istiyoruz. Cumhurbaşkanım nasıl gecesini gündüzüne katmış, Türkiye'yi bir yerlere getirmek istiyorsa bu adam aynısını yaptı. Az önce arkadaşımız açıkladı. Buna gece yoktu, gündüz yoktu. Hep işe adatmıştı kendisini. Şimdi bunun acaba mükafatı bu mu soruyorum. Tabii nedenini de açıklama çok burada işime gelmiyor. İş siyasiyet dayanıyor. Şimdi böyle bir müdürün, böyle bir çalışkan müdürün alınması gerçekten herkesi üzmüştür. Ama Cenab-ı Allah her zaman için doğrunun yanındadır. Vardıysa bir yanlışı, Allah'a şükür yüz kızartıcı bir suçu yok. Bir yolsuzluğu yok. Bu niye alındı? Birilerinin sözünden bu alınıyorsa
30 yıllık bir müdürümüzü kimse buradan alamaz, aldıramayız. Gerekirse Ankara'ya gidiyoruz, bakanlığa gidiyoruz, Tarım Bakanlığı'na gidiyoruz. Ne gerekirse yapacağız. Buradan Ankara'ya kadar da yürüyeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Memur arkadaşlar, hepimizin bugün burada toplamamızın tek gayesi müdürümüzün gereksiz bir şekilde nedeninin ne olduğunu bilmediğimiz bir halde görevden uzaklaştırılmasıdır.
Ben 85'ten beri bu fabrikadayım. 10-15 tane müdür gelip geçti burada. Ama birkaç defa gecenin birinde ikisinde fabrikaya geldiğim zaman gecenin ikisinde, gecenin üçünde bu müdürün kazan dairesinde, silolarda olduğunu gördüm. Ve orada sordum, müdürüm hayırdır, işler yürüsün diye adam gecesini gündüzünü bir ederek gelip buradaki işlerle ilgileniyor. Biz müdürümüzden çok çok razı olmamıza rağmen artık ortada ne olduysa protokoldan dolayı mı, başka bir şeyden dolayı mı müdürümüzü görevden uzaklaştırdılar. Nedenini de bilmiyoruz. Ha nedeni neyse bir söylesinler, hırsızlık varsa hırsızlık yapılmış desinler. Yoksa neden alındı bu adam görevden?